Neye bakmıştın? Yine bala mı var yoksa?
Hayır. Daha muazzam bir şey var. Yakında izdivacım olacak.
Ciddi değilsin herhalde Yıldız. Kiminleymiş bu izdivaç?
Asla tahmin edemeyeceğim biriyle.
Yıldız söylesene kimmiş bu?
Teğmen Leon'la.
Yıldız bu imkansız. Yani Teğmen...
Bir Yunan biliyorum. Ama bu bir mani değil ki. Yakında bütün İzmir görecek. Ee, tebrik etmeyecek misin arkadaşını?
Çok tebrik ederim Yıldız. Senin için çok sevindim. Gelinliğini de büyük bir zevkle dikeceğim.
Ah, Eleni.
Ee Yıldız, Azize abla ne dedi bu işe?
Ne desin? Mecbur razı gelecek. Ay çok heyecanlıyım.
Hmm.
Miralay. Ha, lütfen, lütfen.
Buyurun.
Tebrik ederim.
Rica ederim. Benim için çok kolay bir vazifeydi.
Sizin yaptığınızı anlamalarına imkan yok değil mi?
Yo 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 yo. Bırakalım kumandan bu başarıyı kendine mal etsin. E, o da mutlu olmayı hak etti, öyle değil mi?
<laughs> Miralay. Okay. O vakit sizin yeni mevkiinizi kutlayabiliriz.
Henüz değil.
Neden?
Eşref Paşa geride bir pusula bırakmış. Bir vasiyet. Adamları onu okumadıkça bana itimat etmeyeceklerdir. Ama ben tedbirimi aldım. İşi şansa bırakmadım. En kısa sürede meseleyi bertaraf edeceğim. Eşref Paşa'nın yerine geçmem an meselesi.
Güzel, bravo. Güzel.
Lakin bundan sonrasıyla ilgili hiçbir şey söylemediniz. Sonrasıyla ilgili tasarrufunuz nedir? Yani asıl gayeniz.
Gayemiz sizin kuvvet ve itibar kazanmanız ve bir vatanperver olarak kendinizi ispat etmeniz. Gayemiz bu. Bunun için bizzat ben size destek olacağım. Ta ki
Ta ki?
Ta ki Mustafa Kemal'in itimadını kazanana kadar. Vakti geldiği zaman size vazifenizi açıklayacağız. Siz şimdilik lütfen muzaffer bir kuvvacı olmaya gayret edin ve bunun için elinizden gelen her şeyi yapın lütfen. Anlatabildim mi?
Anlatabildiniz mister Hamilton.
Güzel.
Lakin bir teminat icap eder. Malum çok tehlikeli bir işbirliği içindeyiz.
Hı. Anadolu'dan istediğimizi aldığımız zaman size iki seçenek sunarım. İster burada kalır, bandımız olan bir toprağı idare edersiniz. İsterseniz size Londra'da yeni bir hayat tesis edilir.
Londra.
Hı?
Âlâ. Ben Selanik'ten ötesini hiç görmemiştim.
Hı.
Bu makul bir teminat.
Ama ben sizin yerinizde olsam önce birinci adımımı tamamlardım. Değil mi?
Hı.
Eşref Paşa'nın adamlarının başına sağ salim bir geçerdim önce, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Aksi halde elinizde kayda değer hiçbir şey olmayacak.
Oh.
Şimdi çil yavrusu gibi dağılacaklar. Geride tek bir adamı bile kalmayacak. Öyle bir kıyım olsun ki hiçbir Türk kuvvaya katılmayı aklının ucundan geçirmesin. Bir de silahlar meselesi var.
İlk fırsatta silahların yerini değiştireceklerdir kumandan. Bu esnada tespit yapabiliriz.
Yarın bu vazife için yola çık. Sana itimadım tam. Beni sükûtu hayale uğratma.
Emredersiniz.
Gir.
Kumandanım. Kumandanım. Tutuklu Lütfü konuşmak üzere. Temini vuranları söylemesi an meselesi. Lakin sizden yetki istiyorum zira sorgudan sağ çıkamayabilir.
Bunu yapmasanız iyi olur albay. Malum tahkik heyetinin gözü üzerimizde. Sorgudaki bir tutuklunun ölümüyle uğraşacak vaziyette değiliz.
General haklı. Sağ kalmasını temin edin.
Emredersiniz kumandanım.
Kumandanım, müsaadenizle. Malum Eşref'i son yolculuğuna uğurlayacağız.
Konuşmadı mı?
Hayır kumandanım.
Son kez soruyorum. Postaneyi kim soydu? Teğmen Leon'u kim vurdu? Söyle. Söyle.
Ebe.
Ebe. Çıkarın şunu. Çıkarın yoksa elimde kalacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.